Beyler merhaba.
Merhaba.
John Deere 5075E nasıl bir traktör?
Evet.
Bize anlatır mısınız?
John Deere güzel bir traktör. Şu anda 1000 saatli traktör. Çok kaliteli, sağlam. Efendim edelim. Yakıtı da güzel. Ondan sonra çekişi de mükemmel, güzel. 5'li 10 numara pulluk takıyoruz arkasında. Tütün tarlasında. Ne bileyim, bizde Tümosan vardı 6065. Arızasından kurtulamadık 1000 saate kadar. <laughs> Sattım bunu, John Deere aldım.
Zaten Tümoson'un arızalarından herkes şikayetçi.
Aynen. Avrupa traktör tercih ediyoruz. Avrupa traktör sağlam çıkıyor. Kaliteli, güzel. Konforlu.
Bu traktörden memnun musunuz?
Çok memnunum.
Peki herhangi bir arızası, sıkıntısı var mı sizin için?
Valla 1050 saatte traktör bu zamana kadar bir tek yağını değiştirdim. Başka hiçbir arıza marıza hiçbir şey yok.
Yani bu zamana kadar hiçbir arıza yapmadı.
En ufak bir şey yok. Hiçbir arıza yapmadı.
Yani bu traktörden memnunsunuz.
Ben çok memnunum. Satsam John Deere'den başka traktörü bilmem.
3 silindir olmasına rağmen çekişi mükemmel. Bayılma falan yok. Klimada rahat çalışıyor.
Aynen. Balle yapmaz diyorlar. Taktık, balle de yapıyor. Haşba yapmaz dediler. Bu hararet yapar dediler.
Aynen.
Hiç alakası yok. Yapıyor. Bayırda da yapıyor. Düzde de yapıyor.
Orta sınıf bir çiftçi için mükemmel bir traktör. Yani ne bileyim 150-200 dönüm arazisi olan için gayet bir ideal bir traktör. Yani kullanıyoruz. Keyifli, konforlu.
Aynen.
Peki fiyatları ne bu traktörün?
Keyifle kullanıyoruz.
Valla
Şu anda 80-85 civarı.
Bilgi.
ikinci elleri
İkinci
İkinci el
80.
elle. Aynen.
80.000 TL civarı.
Aynen 2015 model.
Sıfırları 145 milyarı falan. Şu anda.
Şu anda 2018 model sıfırlar 145 bin aynen.
Siz memnunsunuz.
Biz memnunuz.
Biz çok memnunuz.
Peki önerir misiniz bu traktörü?
Traktörden. Öneririz, öneririz.
Tabii ki de öneririz. 3 silindir traktör için ideal bir traktör John Deere.
Aynen.
3 silindir bir traktör
Evet.
Aynen.
ve çok güzel bir traktör diyorsunuz. Peki
Evet, yakıtı da iyi, ideal.
Yakıt.
yakıt olarak biraz daha bahseder misiniz mesela?
Yakıt olarak New Holland'lara göre az yakıyor. 3 silindirlerine göre az yakıyor.
New Holland'a göre.
Evet.
Evet, New Holland'a göre az zeki.
Peki bu tarla kaç dönüm mesela?
23 dönüm falan geliyor.
Bu tarlayı kaç TL mazotla sürersin tahmini olarak?
200 TL şu anki piyasaya göre 200 TL mazotla sürer.
200 lira mazotla 25 dönüm tarlayı süreceksin.
200 lira mazot sürer aynen buraya.
5'li 10'lu pullukla.
Bir de pulluk da büyük.
Pulluk da traktöre göre büyük ama tütün yeri biraz.
Pulluk da büyük. Mazot kaç para şu anda? Burada.
Şu anda 5.83 olması lazım.
5.83.
Bu da en ucuz hali tabii burada 5.83.
En ucuz halinde aynen.
Normalde 6.30 civarı.
En ucuz halinde 5.83 lira. Dün akşam aldım 200 lira. Sürecek buraya işte.
Yarım depo mazotla süreceğiz.
Tamam arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Bir şey değil.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Sağ ol.